Söyleşinizde e, dindar bilincin e, oluşmasında itaat kavramını e, eksene alıyorsunuz. E, öte yandan e, işte insanın mantığa, bilime, e, yasaya, e, felsefeye e, itaatle e, aslında e, malul olduğunu da görüyoruz. Yani e, bunların hangi birisine bakarsak bakalım, işte hatta işte sivil itaatsizliğe ya da ne bileyim anarşizm ve şüphecilik gibi e, görüşlerinin dahi kendi sistematiği içerisinde e, itaati e, az veya çok e, emrettiğine de e, tanık oluyoruz. Şimdi böyle bir e, gerçeklik içinde şunu da izin, izninizle söylemek istiyorum. Şimdi dindar bilinç e, e, itaati nerelere bağlıyor? E, Allah'a niçin itaat etmeliyiz sorusuna e, şöyle cevap veriyor. Yine Kur'an eksenli konuşacağım. Çünkü dindar bilinç Kur'an'dan hareketle e, bunu yapıyor. E, Allah bize bizden daha yakındır. İkinci e, anla, e, anlayışı da veya e, iddiası da e, Allah bizi bizden daha iyi bilir. Her iki e, aslında bakış açısı içinde de ayetlerin e, üstadım çok iyi bilmektedir. İşte şah damarınızdan yakınım diyor. Şimdi buradan hareketle e, bu iki e, yetkin e, işte e, yetkinliğe sahip birine e, itaat, aklen, us e, sizin ısrarla altını çizdiğiniz aklen e, itaat zorunlu mudur diye bir soru sormak istiyorum. Veya bunu nereye koyarsınız böyle bir bakış açısını?
E, şimdi tabii e, dindar bilinç e, tanımı bir kutsal metni, bu kutsal metne e, gönderen bir tanrı inancına dayanmıyor benim zihnimde. Yani ben dindar bilinç için bütün evrenlerin, e, alemlerin Rabbi olan, Kur'an'ın yani Rabbul Alemin olan, Kur'an'ın Tanrısını ya da Tevrat'ın Yahvesini ya da işte İncil'lerin e, Krist'ini kastetmiyorum. Buraya Manitu da giriyor, Zeus da giriyor filan.
Ama e, biz hep alışmışız, din deyince dinin inanç ilkeleri aklımıza geliyor. Bu halkın pek umurunda olmaz. Halk bunlar, bunları da düşünmez. Bu eğitimciler, ilahiyatçılar filan bu terimleri halka kavratmaya çalışırlar. Ama halk Tanrı'yı böyle kavramaz. E, dolayısıyla Tanrı'ya itaat etmek halk için anlaşılabilir bir şey değildir. Yani nerede, nasıl itaat edecek? Yani Tanrı itaat edilecek bir güç olarak nasıl sıradan bilinç, doğal bilinç, yani eğitimsiz bilinç, nasıl e, itaat edeceği bir Tanrı'yı nerede bulacak? Şimdi deizm mesela çağımızda bana da hep şey yapıyorlar, ben de latif olsun diye ben adeistim diyorum.
Adeist.
Adeistim. Ee, e, yani şeriattan, peygamberlerden, kültürden bağımsız böyle bir tanrıyı buluyorlar. Nasıl buluyorlar bilemiyorum. Hem de şey on sekiz yirmi yaşındaki çocuklar ben deistim diyor. Ya altmış yaşındaki insanlar <laughs> kolay kolay bulamıyor. Bu çocuklar nasıl buluyor diye insan şaşırıyor.
İşte bir görünen dindarlık içinden sıyrılmak için <laughs>
Yani şöyle diyorum, bu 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 Y Z kuşağı çok becerikli, çabuk <laughs> çabuk buluyorlar.
bir yerde herhalde kurtulmak isteniliyor. Çok becerikli. <laughs> Üstadım evet.